Ne yapıyorsun lan sen burada he? Kanari herif.
Ben her gittiğim, her gördüğüm yerde Dubai çikolatası. Antep fıstığını koyarım içine, bas dolduru yaparım ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam patron, hoş geldin.
Hoş buldum. Nerede lan Ahmet Ustan? Ne yapıyorsun lan sen burada he? Kanari herif. Ne yapıp durun, ne bu?
Usta, Dubai çikolatası yaptıydım kendime.
Ver bakayım onu. Ver, işin gücün yemek ya.
Vallahi.
Allah Allah. Bizim yerli ürünlerimiz varken he. Bak Yenipazar pidecisinin tahinlisinden yap bir tane yiyelim. Keyfimizi bulalım. Bizim oğladı bir laf vardı arkadaş. Gagı var, gagıcık var. Gagıdan gagıya fark var. Yenipazar pidecisinin tahinlisi var. Yersen dağları devirirsin. Yabancının Dubai çikolatasını yersen yabancıya yenilirsin. Yive gari Yenipazar pidecisinin tahinlisini, bul damağında tadını. Öyle boş ver, ne yapacaksın yabancının Dubai çikolatası. Buyurun hep beraber yiyelim.